Esselamu Aleyküm. Ruh rehberine hoş geldiniz. Ve bugün sizlerle bir rüzgarın hikayesini anlatacağım. Bir rüzgar ki hiç durmaz. Bir rüzgar ki her yere dokunur. Bir rüzgar ki bazen esinti, bazen fırtınadır. Bu rüzgarın adı İkizler Burcu ya da kadim dilde Cevza. Eğer siz de bir ikizler iseniz ya da hayatınızda bir ikizler varsa hazır olun. Çünkü bu video o hiç durulmayan zihnin aynasıdır. Başlayalım. İkizler Burcu altında doğan kimse iki aynaya sahip bir ruhtur. Biri aklı gösterir, diğeri kalbi. Birini susturmak istese öbürü hemen konuşur. Bu bir kararsızlık değildir. Bu bir zenginliktir. Çünkü ikizler insanı hiçbir zaman tek değildir. İçinde daima iki benlik, iki yön, iki ses vardır. Biri çocuk gibi meraklı, her şeye neden diye sorar. Diğeri filozof kadar bilge, her şeye ama der. Ve işte bu ikiliyi anlamak, ikizleri anlamanın anahtarıdır.